Göl yüzeyi yer yer tamamen kirleticilerle kapatılmış durumda. Yüzen katı maddeler, plastik parçaları, pet şişelerle beraber göl yüzeyinde tamamen kirletici tabakalar oluşturmuş durumda. Su alma ağzının üzeri de gene tamamen kapatılmış durumda. Dolayısıyla sisteme su alması mümkün olmuyor. Bodrum'a içme suyu sağlayan kaynakların en önemlisi olan Geyik Barajı'ndayız. Geyik Barajı yaklaşık 40 milyon metreküplük bir hacme sahip. Geçtiğimiz aylarda kuraklık nedeniyle baraj gölü tamamen kurumuştu. Düşen yağışlarla beraber su seviyesi şu an için %38'lere erişmiş durumda. Ancak su seviyelerinin artmış olmasına rağmen Bodrum'a içme suyu temini hala gerçekleştirilemiyor. Düşen yağışlarla beraber baraj gölündeki rüsubatların ve kirleticilerin baraj göl yüzeyini doldurmuş olması nedeniyle şu an için baraj gölü içerisindeki su kalitesi, içme suyu kalitesi standartlardan oldukça uzak. Gördüğünüz üzere su alma ağzının üzeri tamamen balçıkla kapatılmış durumda. Bakım onarım çalışmalarının tamamlanması akabinde umarım Bodrum'a içme suyu temini bu barajdan da gerçekleştirilebilecek. Sadece Geyik Barajı değil, Mumcular Barajı, Akgedik Barajı ve yeraltı su kaynaklarının da etkin bir şekilde değerlendirilmesiyle önümüzdeki dönemde özellikle yaz aylarında meydana gelmesi muhtemel kuraklık etkilerinin başa çıkabilecek su kaynakları yönetiminin gerçekleştirilmesi gerekiyor.